Kitaplarında fazla meşhur edilmiyor. Yani fazla bunun üzerine durulmuyor. Daha meşhur olan görüş Tahir ve e, Tayyip e, isimleri Abdullah'a veriliyor. Yani çünkü İslam'ın ilk yıllarında dünyaya geliyor. Ancak o da üç ay sonra vefat ediyor. Böylelikle Peygamberimizin çocuklarından, yani Fatih, Hatice annemizden doğmuş olan çocukları, kız çocukları dünyada kalıyor. Bunlardan Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm Peygamberimiz hayattayken vefat ediyor, ölüyorlar. Bir tek Fatıma annemiz, Fatıma kızı radıyallahu anha, Peygamberimizin vefatından sonra, ölümünden altı ay sonra o da vefat ediyor. Şurada onlarla da ilgili kısa bir e, şeyler anlatalım. Kızlarından en büyüğü olan Zeynep, Ebul As bin Rebiya bin Abdüşşems'le ev, e, evlenmiş ki e, Müslüman olduktan sonra Medine'ye hicret etmeye istemiş. Ama damat kafir, yani e, putperest. O eşini, Peygamberimizin kızını Zeynep, e, Zeynep'i hicret etmeye müsaade vermiyor. Bedir Savaşı'nda damat Peygamberimize karşı e, savaş ediyor, esir düşüyor.
Savaşı.
Esirlikten kurtulması için e, eşini Zeynep'i, Peygamberimizin e, kızını Medine'ye gönderme şartıyla esirlikten kurtul yani bırakılıyor.
Evet.
Mekke'ye gidiyor. Zeynep radıyallahu anh'a Peygamberimize Medine'ye doğru hicret ederken yoldan onu şey diyorlar, geri çeviriyorlar. Damat vermiyor. Daha sonra Peygamberimiz birisini gönderiyor ve kızını ondan alıyor. Yani damattan alıyor. Çünkü bir Müslüman bir kadın, Müslüman olmayan kafir bir eş, bir erkekle evli olmaz. Onların nikahı fasittir, sahih değildir.
Sahih değil yani.
Evet. Daha sonra Rukiye ve Ümmü Gülsüm ise Ebu Leheb'in oğullarından Utbe ve Uteybe ile evlen, evlen. Onlar da Ebu Leheb, yani Ebu Leheb de Peygamberimizin amca, amcası. Ebu Talib'in kardeşi.
Evet.
Ya da abisi. Hangisi daha büyükse.
Onlarla ev, evli, evli evlenmişler. Fakat Ebu Leheb Peygamberimizin büyük düşmanlarından birisi olduğu için kendi oğullarına diyor ki siz Muhammed'in kızlarından ayrılmazsanız ben sizden ayrılırım. Böylelikle gelinlerini çocuklarına boşa, yani çocuklarına şart koşuyor. Diyor ki o kadar yani zulüm, zalim birisi Peygamberimizin kızlarını boşamalarını emrediyor, istiyor. Rukiye ve Ümmü Gülsüm ise Hazreti Osman radıyallahu anh'ın eşleri oluyor. Fakat aynı bir nikah altında değil. İlk önce Rukiye ile evleniyor. Fakat Rukiye radıyallahu anh'a vefat ettikten sonra Peygamberimizin diğer kızı da Ümmü Gülsüm'le e, evleniyor. Bu sebepten dolayı Osman, Hazreti Osman radıyallahu anh'a Zin-Nureyn deniliyor. İki defa nurlanmış demek. Zin-Nureyn. İki kez nurlanmış. Nasıl nurlandı? E, Peygamberin kızlarıyla iki defa evlendi. İki kızıyla evlendi. Evet, son e, en küçük kızı da Fatıma Zehra Hazreti Ali radıyallahu anh'la evlenmiştir. O zaten meşhur, bunu biliyoruz. Ve bunlar hepsi Ehli Beyt veyahut da Ali Beyt deniliyor. Peygamberimizin yani ailesi, evin ehli, beyt ev demek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hatice Tül Kübra, Hatice validemiz de bu e, ismi alıyor. Hatice Tül Kübra, büyük Hatice demek anlamına. O büyüklüğü daha sonra inşallah göreceğiz nereden nasıl alıyor. Ee, Hatice validemiz vefat etmeyince Peygamberimizin başka bir evliliği olmamıştır. Biliyorsunuz o dönemde erkekler çok evlilik, yani şu an İslam, daha sonra İslam dört evliliği getiriyor, sınırlıyor. Fakat daha e, İslam'dan önce putperest Araplar sınırsız evlilik yapma hakkı vardı. Yüz eşi, yüz kadını olan Araplar vardı, zenginlerin. Bunlar eşleri, yüz kadın, yüz hanımı var.
Bir tane ulandım.
Yüz tane hanımı var.
Onlar yüz tane mi?
Bunlar hanım, cariye değil, hanım.
Uykumu da açık.
Tamam.
Daha sonra İslamiyet bu sınırlama getiriyor. Diyor ki dört yeter. Yani siz dörtten beşincisini almak istiyorsan o dörtten birisini boşayacaksın. Beşinci evlenecek ama o zaman tekrar dört kalacak. Değil mi? Çünkü bir tanesini boşadı.
Evet.
Yani dörtten, dört eşten fazla e, nikahın olamaz. Eşin olamaz. Buna sınırlama deniliyor. İslam sınırlama getirdi. Şimdi bu aslında çok e, farklı bir konu. Bu konu üzerinde inşallah Peygamberimizin zevceleriyle ilgili bu konuyu işleyeceğiz. Ben şuradaki Peygamberimizin evliliğiyle, Hatice validemizin evliliğiyle ilgili şu bazı ibretlerin üzerinde durmak istiyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadırlar. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en nikâhu sünneti. Evlenmek benim sünnetimdir, sünnetimdendir. Femen ragibe, her kim sünnetimden yüz çevirirse, an sünneti, femen ragibe an sünneti, fekat ragibe anni. Kesinlikle benden uzaklaşmıştır. Benim sünnetimden yüz çeviren, uzak kalan, benim sünnetimi terk eden, benden uzak kalmıştır. Yani evlen, evleniniz demektir. Bunu demek istiyor Peygamberimiz. Çünkü evlenmek benim de sünnetimdendir. Ve şurada ev, gençlere de, de yine başka bir hadis-i şerifte Men istata'a minkumul ba'ete, sizden kimin evlenmeye gücü yeterse evlensin. Gücü yeterse evlensin. Mali gücü varsa. Çünkü evlilik e, yapmak için insanın, e, erkeğin bazı sorumlulukları var. Maddi sorumlulukları var. Eşine, oğul çocuğuna ev, bark ayarlaması gerek. E, yemek, giyim, e, hayat, normal bir hayat şartlarını temin etmesi gerekiyor. Bunu da erkek yapması gerekiyor. Bu sebepten dolayı sizden kimin evlenmeye gücü yeterse evlensin diyor. Yani mali gücü varsa. Evlilik gözü daha fazla kapar. Yani gözü daha fazla kapar. Haramdan korur göz, evlilik.
Evet. Neden?
Edep yerini daha çok korur. Gücü yetmeyen kimse de oruca sarılsın. Zira oruç onun için bir kalkandır. Duydun mu Ahmet? Oruç tutacaksın. Aksi halde Yahut da evleneceksin.
E tamam mı hocam? Tamam.
Evleneceksin.
Ben diyelim istiyorum evleneyim.
En kısa zamanda
Ahmet kaç yaşındasın?
E yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Yapma ya. Sen yirmi sekiz yaşındasın.
evlenecek. İnşallah evlenecek. Ona da bir tane bir hayırlı bir eş.
Maşallah.
Bak burada hacı abiler bulacak.
Yani o da bekar, o da bekar, sen de bekar.
Onların torunları vardır. Ne bileyim işte konu komşu vardır.
Bak bunun şansı var. Bizim şansımız yok ama.
Hayırlı kızlar vardır.
Bul- Bulgaristan'da olabilir mi Ahmet?
Evlendirecek.
Tabii ki.
Müslüman ama öyle Bulgaristan'da derken ha, tamam.
Tabii tabii tabii.
Başörtü koyacak, namaz kılacak, oruç tutacak ama şimdi benim gibi ben bir tane gittik e, şey ettik yani imamlık yaptığım bir şey. Şimdi burada <laughs> söylemeyeceğim, bizim Bulgaristan <laughs> vatandaşlar anlamasın. Birkaç yerde imamlık yaptığım için çok insan beni bilmiyor yani. Bir yerde bir imamlık yapıyorum. Dediler ki sana bir tane namuslu bir kız var bizim burada mahallemizde, şehrimizde. E, çok güzel. Ee, <laughs> İnşallah olur yani bir evlenme gibisi.
Elhamdülillah. Ya Ahmet'e anlatıyorsun şimdi ki o da dinlesin ya.
Herkes dinlesin. Yani herkese ibret.
Bekar bekar var var. Üçü de bekar.
Herkese ibret.
Onlar dinlesin diye.
Ha, üç bekar.
Üç bekar de.
<laughs> Bekarlar dinlesin.
Tamam. <laughs>
Evet. Şöyle e, olay geçti. Çıktık kahveye, çıktık kızla. Konuştuk, konuştuk. Yani anlattık. Ben hep İslam anlatıyorum, hep iman anlatıyorum, hep Kur'an anlatıyorum, peygamber anlatıyorum. İkinci kez e, yani bir üç beş gün sonra tekrar telefon açıyoruz. Diyoruz işte e, davet ediyoruz. Çıkıp bir kahve içelim yine diyoruz. Allah Allah. Annesi karşı taraftan <laughs> bir e, <laughs> işlama, bir bağırma, e, işte benim kızıma görmeyeceksin, böyle ben ona başörtü koydurtmam, ben ona namaz kıldırtmam, bilmem ne.
Işla bağırdı ki.
Ya kim dedik ki sana <laughs> ferece mi koyacağız dedik yani. Öyle işte.
Hoca deyince akıllarına o geliyor.
Yani.
Evet evet.
O zaman niye birincide çıkıyor?
Cehalet.
O zaman niye birincide çıkıyor hocayı? Karşıda hoca var.
Mevlütlerde başının için örtüyorsun.
Yani.
<laughs>
Yani o yüzden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da yine bir <clears throat>
Yani kaynana vermedi hocam he?
yok, kaynağı verme gerekiyor. <laughs> Kadın yani şurada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir e, çok önemli bir hadisi var. Hatta Buhari ve Müslim'de rivayet etmiş, edilmiştir. Kadın ma- ma- malı, güzelliği, soyu ve dini için nikah edilir. Dört sebepten dolayı Nikah, yani evlilik yapılır bir kadınla? Bir, zengin olduğu için. İnsanlar kadın zengin olduğu için onunla evlenmek isterler. Değil mi erkekler? Mesela fakir erkek. Başka bir sebep ne olur? Güzellik. Çoğunlukla kadınlar mesela güzelmiş, işte onun güzelliğinden istifade etmek istiyor. Güzel olduğu için onunla evlenmek düşünür, ister. Üçüncü, soyu, postu çok yüce. Hani mesela ha soylu birisi.
Soylu.
Ee, ne bileyim işte e, eşraftan dediğimiz gibisi, yani böyle e, muhtar kızı, ne
Eşraftan.
Aa, aa, Evet.
bileyim işte ağa kızı, yani öyle soylu birisi. Fakat e, birçok insan da böyle insanlara karışmak istiyor ki o da artık onu kendisi olmasa en azından çocukları soylu olsun. Peygamberimiz ne diyor? Siz bir de din, din üzere, yani imanından dolayı, yani bir kadın e, niyazında, namazında, orucunda, başörtüsüyle onu güzel yapan mesela orada imanı, dinidir. Hadis-i şerifte sen dindar olanı seç. Eğer dediğimi yaparsan yoksul düş, eğer dediğimi yapmazsan yoksul düşersin. Yani dindar olanı değil de o diğer üç e, zengin olanı, güzel olanı veyahut da soylu olanı seçersen, dinine, imanına bakmazsan yoksul düşersin, kaybedersin diyor Peygamberimiz.
Güzel, soylu, zengin.
Buhari ve Müslim'de geçer. Meşhur bir hadistir. Sen dindar olanı seç. Neden? Çünkü iman kalpte zenginliktir. İmanın, imanlı olanın ahlakı güzeldir. Yüzü güzel olmasa bile ahlakı güzeldir. O soylu olan, ben seni işte böyle gör, buldum, nereden çıkardım, seni adam ettim diye de diyecek bir gün. Ama iman, dindar olan birisi kocasını dilinden ancak güzel şeyler çıkar. Çünkü kalbinde iman var. Ahlak, yani dilinde de ahlak var. Edep var, saygı var, sevgi var. Zengin olan diyecek ki sen fakirdin, ben seni adam ettim, babam sana bu kadar para verdi, bilmem ne yani. Zengini almayın diyor Peygamberimiz.
Olmuyor mu böyle şeyler?
Soylu olanı bakmayın.
Çok oluyor ya.
O, oluyor bu.
Oluyor, oluyor.
Adam biraz önce herhalde dinlediniz camide adam ne diyordu? Yani karı koca arası meseleleri anlatıyordu.
Evet Hoca Efendi, evet.
<laughs> Evet, güzel olsa ne fayda? üç beş sene, on on beş sene sonra güzelliği gider zaten. Erken de gider, kadının da gider. Yaşlanıyor işte, işte büzülüyoruz. Her tarafımız bembeyaz saç oluyor. Bir